Ve İmam-ı Azam Türbesi.
Biri geldi. Ne bileyim, arka plan orası nasıl bilmiyorum.
Aç, aç şimdi.
Çanta öbür tarafta mıydı? Ha, benim
Esas Paşa Camisi bu. Osmanlılar zamanında yapılan Kabe-i Muazzama. Bu taraftaki yedi minareyle sonra Suud yaptı. Şu Osmanlılar zamanında o da yeni yapılan binası. Dedi.
Hmm.
Orada söyledi. Hep dışını görüyoruz dedi. Hiç içini görmedik acaba dedi. Oradan geldikten sonra yukarı çıkıyorlar. Hatta rehberi verdi. Şimdi ben çocukluktan beri cami sevgisi var içerimde. Cami yapma sevgisi var. Sonra bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kim bir Allah rızası için cami yaparsa cennette bir köşk verilecektir. Hadis-i şerifi var. O hadis-i şerif çocukluktan beri benim kafamda.
Kaldır.
İki şeye ben aşıkım. Birisi Kur'an-ı Kerim yazılarına.
E, şekillendirmek, ikincisi cami yapmaktı. E, camiye de muvaffak oldum. Hat yazılarına da muvaffak oldum. Afyon'da yaptım. Türkiye'de başka var mı bilmiyorum, araştırıyorum. Şimdi şu anda burada doksan tane eser var. Çocuklarımın ve torunlarımın evleriyle beraber yüz elli tane eser var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mescidi, Kabe-i Muazzama, Mescid-i Aksa, en çok sevdiğim İstanbul'da Eyüp Sultan, Fatih ve bütün İstanbul'daki camilerden on üç tane mevcudu var. E, Türkiye'de tanınmış camilerden hepsinden birer tane var. Şimdi İstanbul'daki veya başka yerlerdeki gidip gördük camileri görerek yaptım. Ama görmediğim, mesela diyelim ki Şam'da Emevi Camisi var, Hindistan'da Taç Mahal var, Bağdat'ta İmam-ı Azam Camisi var. Onları görmedim fakat onları fotoğrafları büyüterek yaptım. Üç çeşit camiden birincisi ahşap olarak yapılmış Osmanlılar zamanında çivisiz cami, geçme yapılmış. Onlar ahşap olarak orijinal neyse o şekilde. İkincisi önü taş görünüyorsa onlar da yutok taşı denilen taştan yaptım. Üçüncüsü önü mermer kaplı veya sıvalı ise caminin, onlar da polex denilen bir plastikten yaptım. Fakat satmıyorum. Ben Afyon'a bir müze yapmak istedim. E, Afyon e, değerlendirmedi şimdi bunu. Satışını katiyen yapmıyorum. E, ancak İstanbul'dan bazı doktor hanımlar falan cami istediler. Onlara sipariş olarak yapıyorum. Antalya'dan istediler, onlara sipariş yaptım. Çünkü kendilerini tanıdığım için yaptım. Ama yapım işi işte kubbe ve minaresine göre iki ay, üç ay, hatta mesela sekiz buçuk ay süren cami oldu. Nedir o? Peygamberimizin bugünkü Mescid-i Resulullah'ı on minaresiyle sekiz buçuk ayda yaptım. Şimdi orada Hacı Bayram Camisi var mesela. Hacı Bayram Camisi şimdiki hali değil. Bundan otuz sene evvelki hali.